İrfan Can konusuyla ilgili yorumları biraz daha okumak istiyorum. Farklı görüşler var çünkü. Biraz hani bizim de beynimiz açılsın, farklı düşüncelere burada da yer verelim. Şöyle bir Demir Bey'den şöyle bir yorum var. Sahada olanın sahada kalması lazım. İrfan'ın yaptığı yanlış. Göztepe'li futbolcunun yaptığını abartmaya gerek yok. Örnekleri var. Melo, Lugano, bunların hepsi koridorlarda saldırması gerekmiyor demiş. Ağırlıklı olarak adalet inancını yitirdiğini söylüyor ama futbol severler bir de neden iki maç sorusu var. Tabii burada maçlar hesaplanıyor. İşte derbiye denk geliyor mu gelmiyor mu? İşte derbiye yetiştirildi düşüncesi var. Volkan, ne düşünüyorsun?
Yanlış bilmiyorsam o madde 1-3 maç.
Evet, öyle olması lazım.
Ya yanlış bilmiyorsam ya da
Hangi madde?
yani aykırı hareket 1-3 maç olması lazım.
Sportmenliğe aykırı hareket. Öyle olması lazım.
Yanlış bilmiyorsam.
1-3.
Ya bak yine aynı şeye takılıyor.
Yani ortadan vermişler işte. 1 de vermemişler, 3 de vermişler.
Sportmenliğe aykırı davranıştan dolayı gitmiyor işte. Bak yine aynı şeyi söylüyoruz. Ben buradaki resmi siteden açıklamayı tekrar okuyorum. Aynı şey.
Tamam, ben de sana
Saldırıdan sevk edilip sportmenliğe aykırıdan ceza alıyor.
Olamaz.
Şaka gibi yazmış izleyicimiz.
Olamaz. Olamaz.
abi ben sana 10 tane gösterdim böyle.
İrfan Can'ın yaptığı hareket saldırı değilmiş.
Ben de 10 tane,
Buna kargalar bile güler.
bak burasını tartışırız. Evet, saldırı.
Silahla mı olması lazım?
Bunun benzer olaylarının daha ağırları soyunma odasında, koridorlarda yaşandı. Biz izlemedik, biz görmedik. O kameralar tamamen yasaklasa ben birkaç tane maç gösterip şu anda şu şu maçlarda demiyorum. Daha ağırları. Ağır zemirden çıkıp koşarak kovalayan, kovalayan onlar bu şekilde sevk maddesi almadı. Ama sen kalkıyorsun buradan sevk maddesi baktığımız zaman burada net bir şekilde söylüyor.
Saldırı, sportmenliğe aykırı hareket.
Olmaz. Olmaz. Bu benim için bir gözlemcinin raporunu değiştirmesi gibi bir şey. 2 günde ya da bir 24 saatte karar değişmez. O zaman sportmenliğe aykırı davranıştan dolayı sevk.
Abi kararı gözlemci vermiyor. Gözlemci rapor ediyor. Sen sonra görüntülerle birlikte değerlendirdiğinde diyorsun ki bu saldırı değil, sportmenliğe aykırı hareket, bitti.
Yani abi senin bir akşamda o maç bitmeden izledim dediğin görüntüyü gözlemci de izlemesi lazım o zaman işte. Ben buna
Gözlemci orada abi, niye izlesin? Canlı görüyor zaten.
maçtan sonra o kamerayı izlemesi lazım. Canlı görmüyorsa bile. Madem ki öyle bir kamera var. Böyle bir olayda gidecek orada odadan kameradan izleyecek. O raporunu yazmadan.
O zaman bütün karşılaşmalarda maç içinde olan itişmelere de saldırı diye ceza verilmiyor. Çok komik bir durum demiş izleyicimiz.
Ya ben sadece şunu
Bak ben burada
Saldırı değil diyor.
sorayım. İrfan bugün 5 maç alsaydı o görüntüden 5 maç alsaydı hakkaniyet miydi?
Ağır olurdu bence.
%100 ağır olurdu.
Ağırdı tabii ki yani.
Ben de bak
E tamam.
Çok ağır olurdu.
bana isteyen kızsın.
Ben de farklı bir şey söylemiyorum zaten.
Bak Volkan bana isteyen kızsın. Bence de %100 ağır olur. Bundan daha ağırlarını gördüm.
Ama 2'den fazla olmalıydı.
Bundan daha ağırını gördüm ama ben sadece şuna diyorum. Sportmenliğe aykırı davranıştan gitseydi.
Bir şey söyleyebilir miyim?
İşte orada madde değişti. Yani aslında zaten sportmenliğe aykırı
O zaman çok...
Savaş.
davranıştan gitti.
Zidane'ın kafası var ya, kafa atış.
Evet.
3 maç ceza.
Doğru.
7500'de İsviçre frankı.
3 maç. Ben 5'i fazla bulurdum, 2'yi de az bulurum. 3 maç olur, 4 maç olur en fazla.
Ya Serdar.
Abi Zidane adamın kaburgasına kafa attı
Yok.
Şimdi bak Serdar
3 maç. Buna 2 yıl fazla buluyorsun.
O başka, yüzüne
bak.
<laughs>
Bakın şöyle
vurmuyor Zidane.
O kafa atıyor 3 maç alıyor.
bir soru var. Çok özür diliyorum.
Bizim marka 8 maç alıyor.
Abi saldırı nedir biliyor musun?
Şöyle bir soru bak.
Bak saldırı. Çok özür dilerim.
Bütün dünyanın gözü önünde bir de izlenen maçta.
Şöyle bir soru var. Tamam söyle.
Saldırı nedir biliyor musun? Saldırı Engin Baytar'ın Cüneyt Çakır'a yaptığıdır. Saldırı odur.
Evet.
Saha içinde mi?
Abi
Evet.
Ha bak çok ilgili bir soru var
Saha dışında mı?
Saha içinde
şu an.
Saha dışında neler görüyoruz?
Süper Kupa finalinde kavga ettiler ya.
Neler görüyoruz saha dışında?
Ayhan Bey diyor ki İrfan Can eylemini saha içerisinde yapsaydı ve Mete Hoca kırmızı kart gösterseydi direkt olarak yine 2 maç ceza olur muydu bu eyleme karşı?
Yine 2 maç alır. 2 maç alırdı.
Necip 2 maç aldı.
Ya bu eyleme biz...
Necip <laughs> 2 maç aldı.
Bir dakika ya. Ben bu eylemin benzerlerini Fenerbahçe Galatasaray derbilerinde görüp hiç kart almadan geçenler de oldu. Isınma
Maksimum
Oldu oldu.
hareketinde devre arasında.
sarı kartla geçiyor hakemler ya.
Onu söylüyorum. Bu eylemin normal şartlarda sarı kartla geçtiği pozisyonlar da var.
Yani 5 maç çok abartı olurdu.
Bunun bak ama sen beklentiyi bu şekilde sevk yaparsan
Hocam.
Abi gözlemciyi o zaman cezalandıracaksın.
oradaki maddeyi de
Gözlemci hata yapmış demek ki.
abi hakemi cezalandırıyorsan, dinlendiriyorsan şu anda bu MHK onu da yapıyor. Hakemlerin performansına göre VAR'a
Bu arada beklenti ne demek? Beklenti, niye beklenti var? Ben anlamadım yani. Oyuncu Fenerbahçe'nin oyuncusu. Göztepe Kulübü diyor ki sahalarda yaşanan olaylar diyor. Kimin beklentisi var?
Göztepe bunu maçtan sonra niye yapmadı? Göztepe nasıl maçtan sonra?
Maçtan sonra yapıyor abi.
Bu görüntü maçtan sonra mı çıktı mı?
Maçtan sonra açıklama yapmadı mı? Ben A-Spor ekranında izledim.
Bu arada Muslera Babacar olayı da hatırlatılıyor. Benzerlik kuran izleyicilerimiz var.
Evet.
Hatırlayacaksınız. O görüntüler de çok konuşulmuştu.
Evet. Ben tekrar söylerim. O ve onun gibi görüntüleri defalarca gördüm. Bizim kupa maçlarında da gördüm. Lig maçlarında da gördüm. Oraya alana girdiğim zamanlarda. Sonra arkasından geçmiş bir görüntü yazılmamış. Orada bir sevk olmuş olsa gelin bunu da tartışalım. Muslera gibi birçok oyuncu var bu tip olayların içinde.
İşte diyor ki neden diyor sevk orada olmadı.
Burada da o gözlemci, temsilci işte bak gören görmeyen gözler var.
Ama şimdi bak şöyle söyleyelim. Çok benzer olay değil mi aslında?
İşte benzer olay.
Daha
Ya zaten
Benzer olay.
ağırları var diyorum ya.
Şimdi diyelim ki
adalet dediğimiz olay bu. Biraz da maalesef böyle yani.
çok çok maç ceza alsa, daha fazla ceza alsa o olayı daha çok hatırlatacaktı Galatasaraylılarda.
Ya bak bunun sonu yok.
Şimdi
Fatih Terim'in kullandığı kelimeleri noktasına kadar yazıyorsun. Öbür tarafta X bir teknik adamın görüntülerinin yanında olmasına rağmen gözlemci. Bazen
Ya Savaş, bir de bir tartışma var. Hakikaten çok anlamsız. Yani İrfan Can şu kadar ceza almalı, bu kadar ceza almamalı. İrfan Can zaten cezalı. Adamı zaten oynatmıyor ki Vitor Pereira. Sen 5 maç versen ne olur, 7 maç versen ne olur? Adam oyundan çıkartıyor, ilk 11'i almıyor, oynatmıyor. Zaten o cezasını çekiyor. Ha belki ondan ceza az olmuş olabilir, az vermiş olabilirler.
Nasıl olsa Pereira.
Çocuğu nasılsa Vitor Pereira cezalandırıyor. Bize gerek kalmadı diyor.
Serdar az önce
Vallahi takdir ediyorum bak, cidden söylüyorum. Bence cezayı verenler dediler ki Vitor Pereira bunu zaten oynatmıyor. Biz 2 maç versek de adam zaten cezasını verecek.
bu da böyle bir, bu da güzel bir bakış açısı. Bu da önemli. Ama sen
Bir de biraz da mizahi bakmak lazım. Çok bağırıp çağırmayacağız Savaş.
az önceki olayın seni çok güzel abi. Zidane kafa atıyor. 3 maç ceza alıyor. Takım ya Takım arkadaşıyla yaşadığı olayda da 8 maç.
O az ama. O az.
8 maç yok mu peki? Az mı peki?
Ne o?
Abi o...
Bak.
Volkan, sana soru var. Aynısı sokakta Volkan Demir'e biri yapsa saldırı olur mu diye soruyor Orkun Bey.
O farklı.
Ben karşılık veririm. <laughs> Ben çok sabırlı bir adam değilim. Atakan sabır. Ya şöyle. Ne demek istiyor yani? 5 maç ceza mı versinler?
Yani saldırı der mi diyor.
Ne?
Kendisine olduğunda saldırı demeyecek mi diyor.
Şimdi bu bak eğer bu arkadaşımız, bana bu mesajı gönderen arkadaşımız buradan İrfan'a 5 maç ceza verilmesini savunuyorsa ben ona söyleyecek hiçbir sözüm yok. Benim şahsi kanaatim bu. Bundan farklı bir şey söylemiyorum. O görüntüye 5 maç olmaz kardeşim. Olmaz. O görüntüye 5 maç olmaz. Daha da bu nasıl net anlatabilirim bunu bilmiyorum. Yani ağır, çok ağır. Ligin neredeyse işte yani 8'de birini falan oynayamıyorsun. 40 38 tane maç var zaten.
Ama sözlü ifadeler ne acaba?
Onları bilmiyoruz canım.
Onları bilmiyoruz.
Sözlü ifadeye göre yazıyorsa sözlü desin abi. Orada fiili müdahaleye göre yazıyorlar.
Hayır, İrfan Can ne dedi diyor.
Hayır canım, fiili.
Mesela o sırada veya Atakan ona ne dedi?
Onları bilmiyoruz. Onları bilmiyoruz.
Tabii
Onlar da önemli.
ama
Atakan'ın hiç ceza almaması. Yani ya bunu şimdi artık geçmiş defa hep diyoruz ki artık beyaz sayfa, beyaz sayfa.
Ama koridor olayına bakıyorlar. Şimdi saha içinden gelemez oraya.
Saha içinde hakem zaten. Zaten bak bu
ya saha içinde tahrik etti diye bir şeyle yapamaz zaten.
konunun en büyük sıkıntı burada. Kimse kusura bakmasın. Mete Hoca ben çok beğendiğim bir hakemdir. Çok da donanımlı ama o pozisyonu, yani o olayı doğru değerlendiremedi. Gerilim yükseldi, yükseldi, yükseldi. Soyunma odasına taşındı.
Bu maçtan sonra 8 ay sonra Beşiktaş maçını yönetecek işte.
Kim?
Mete Hoca dedi işte.
Evet.
8 ay sonra Beşiktaş maçını yönetecek. 8 ay sonra.
Ya şu var. İrfan Can'ın cezasını az bulanlar üzülmesinler. Vitor Pereira zaten onu cezalandırıyor. Oynatmıyor. Fazla süre vermiyor.
Onu tartışmıyorlar işte ya. Bu kadar olayın da Fenerbahçe'de
O tabii canım, hayır.
İrfan
İrfan Can ceza almasa da zaten Vitor Pereira oynatmaz diyenler de var bu arada. <laughs>
Can efendime söyleyeyim az ceza aldı diye de Fenerbahçeliler sevinmesin. Bu hoca olduktan sonra. Ama İrfan Can cezasını çekip döndükten sonra bu hoca olur mu orada bilmiyorum.
Fenerbahçeliler zaten iki maçı da fazla buluyor. İşin <laughs> zaten öyle bir boyutu da var.
olmaz.
Belki onlar itiraz ediyorlar.
Olmaz.
Sözün
Ona geldiniz.
<laughs> Nasıl hoca gidiyor, hoca <laughs>
O
özü
gelen oynatır.
ya biz
Melikeciğim, lafı çok uzatmadan
Evet, artık bu konuyu bir geçelim.
gözlemcinin bence yanlışı, hatası PFDK'dan dönmüştür.
abi biz var ya bak bir şey söyleyeceğim.
Bence doğru karar verilmiştir.
Bir şey bana kendi camiamdaki insanlar da isteyen kızsın. Biz konuşursam yer yerinden oynar. Ben bunu söylersem böyle olur.
Dedi Burak Elmas.
Yok Abdurrahim Albayrak Fenerbahçe Galatasaray maçından sonra var görüntüleri var dedi elimde dedi. Bunu yayınlarsak böyle olur. Yayınla dedim.
Var kayıtlı.
O gün de söyledim, bugün de söylüyorum.
Sen o görüntüyü yayınlarım dedikten sonra 3 sene geçip yayınlamazsan sonra adalet istiyorum diye bağıramazsın. Sayın Albayrak geçti, şu anda yöneticilikte yoksunuz. Olsanız da aynı şeyi söylerim. Benim böyle huyum biliyorsun Volkan.
Sen diyorsun ki Burak Elmas'la konuşsun, yer yerinden oynar demesin.
Konuşmalı, oynayacaksa oynasın.
Ama dedi ki ben de en fazla popülaritem artar, zarar verir dedi konuşursam.
Ama bu şekilde de Galatasaray camiasına zarar veriyor. Nasıl olacak? Ya da Türk futboluna zarar veriyor.
İşte
Buradaki söylemek istediği şey acaba bak başkanla görüştüm diyor. Başkana karşı Türkiye Futbol Federasyonu içinde Galatasaray'a karşı, kulüplere karşı çifte standarttan bahsediyor. Başkanla konuştuysanız Sayın Nihat Özdemir'le bunu açıklayacaksınız. Açıklamalısınız. Yanında bir yönetici daha vardır.
Savaşçı, söz ağızdan çıkana kadar senin esirindir, çıktıktan sonra sen onun esirisin.
Bu Galatasaray
O söz ağzından çıktıktan sonra artık onun gerisini getirmesi gerekiyordu.
Şimdi
O geçmişte kaldı.
Serdar Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe Başkanı böyle bir şey söylüyorsa onun üzerinde kalır.
verilen
Ben Sayın Burak Elmas'ın yer yerinden oynar sözü konuşursam sözü bundan sonraki süreçte kalacak. Bak Abdurrahim Albayrak kaç sene geçti? O var görüntüleri var benim elimde dedi mi? Dedi. Ondan sonra Ankara'da adalet istiyorum dedi. O gün ben elimde görüntü var dersen 2 sene sonra arada bir şampiyonluk sonra gelip de adalet istiyorum dersen olmaz. Bugün ne varsa yap, Türk futbolu için herkes eteğindeki taşı döksün. Hep seninle biz bunu söylüyoruz.